Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Ben on oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada bu oyunu Ben on sevenlerin için biraz kötü olabilir. Çünkü ben bunu bir modla indirmedim. Direkt satın aldım. otuz liraya. Yani o yüzden modla indiremezsiniz. Arkadaşlar burada böyle o özelliklerimiz var. Return Human tuşu e, geri normale döndürüyor sizi. Şurada da Omnitrix var arkadaşlar. Onu da şöyle ekrana basılı tuttuğumuzda geldi de aşağıydı. Şuraya koyalım. Ee, o, evet oldu sayılır. İşte ben burada ama her kilitli olan şey değildir mesela. Arkadaşlar mesela ben şuradan Jet Ray, mesela bu kilitli gösteriyor. Dönüşemiyorum. Dönüşmek için de şuraya bir tane şey yapmanız gere-, yeterli. Basılı tutmayacaksınız. Direkt dokun. Arkadaşlar ben şu anda ha e, bu insanı zor arkadaşlar. Dönüştük gördüğünüz gibi ama kilitli gösteriyordu. Yani kilitli göstermesi illa ona dönüşemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Mesela burada da şimşek hız var. Bir dakika arkadaşlar. Ama arkadaşlar hemen size, size bir şey diyeceğim. Eğer oyuna girdiğiniz gibi böyle bir tabela çıkacak eğer bu modu satın alırsanız. Böyle bir tabelada story mod ve yanında başka bir şey çıkacak. Bence story modun yanındaki şeyi seçin. Story mod berbat. Ben bir gireyim dedim. Bir nasıl bir şey diye bir test edeyim dedim ilk girdiğimde. Berbat bir şey olduğu için hemen çıktım. Ve altı tane de karakter veriyor. Ben burada şılak neydi ismi? Slide back galiba. Şok yok. Öldü. Dönüşemiyoruz ki ağacın üstünde. Arkadaşlar gece diye ben en son şey yapmıştım. Ateş topuna dönüşüp ateş yakmıştım. Yanmıyor zaten ateşte mantıken. Ya gitme ama aşağı. Şöyle. Yani e, o şu Omnitrix'i kuralım. Ateş topu. Ha şey. Jetra'yı ben çok seviyorum arkadaşlar. Ama şu anda bizim hayatta kalmamız için Jetra'ya ihtiyacımız yok. Ay dur. Atılmıyor bu arada bu eşyalar. Ölünce de gitmiyor. Gördüğünüz gibi atamadım. O tüy düşüşü veriyor birkaç saniyeliğine. Oh yak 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 ateş ateş. Tamam yeter yeter daha yakma.
Arkadaşlar böyle görevler var. Sabah olmasına biraz be... Aa, dur ya, yanmıyordum ki, neden aa dedim ki. Çok mantıksız oldu. Ee, hemen yanmam sönünce Jetre'ye dönüşeceğim arkadaşlar. Jetray. Çok güzel de sesi var ama Jetray diye. Heat Blast. Ben zaten ayrı bir şekilde Ben ten'i çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden bu modu yükledim. Mod değil aslında bu. Ma ya hani eğilmiş. Eğilmemiş. Heh, eğilmişim evet. Ne neden şey yapıyorum diyorum, zor çıkıyorum. Heh arkadaşlar ya bir anda hava aydınlanmaya başladı. Hemen ben çok güzel görebileceğim bir açıya girmek istiyorum ama yok, açım açı anlamıyor. Eh. Evet, yeter. Şimdi ben Heat Blast Heat Blast'e dönüşeceğim ben. Heat Blast, Heat Blast. Shock Rock. Ha, Heat Blast. Arkadaşlar yanda da bir tane bir şey çıkıyor ama onu yakalamak çok zor. Şimdi artık Jetray senin sıran geldi. üç, iki, bir. Ekrana basılı tutunca uçuyor bu arada arkadaşlar. Ama biz biraz daha şöyle gezelim azıcık buraları. Düşmanlar da var. Böyle bomboş gezmiyoruz. Jetray. Hop. İşte çık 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 çık. Hop çık şuraya. Ha. Bir de arkadaşlar şöyle duvarın içinden de geçebiliyoruz galiba. Ee, geçemiyormuşuz. Ben geçmiştim bir kere. Çık yukarıya, çık yukarıya. Uçamıyor ki bu da doğru düzgün. Bu, bunun özellikleri çok da bir işe yaramıyor. Ama şimdi bir ha gördüğünüz gibi şimdi bir köpek var orada. Ben burada o köpeği tek başına öldürmek çok kolay oluyor. Neydi? Bir tane benim arkadaşlar. Explore.
Umarım aşağı düşünce hasar yemem. Yemedim. Gayet iyi. Arkadaş hoş geldin. Gelin bakayım. Sıkıyorsa gelin. Aha da bir tane daha çıktı. Hop. Dalın bakayım. Adamsınız. Dalın bakayım. Gelin bakayım. Ölün. Ölün Allah Allah. Hii, arkadaşlar bir tane dalalım dedik de bin tane. Siz neden vurmuyorsunuz? Of, onlar atlandı. Aa, öleceğim. Öldük. Gerçekten ya. Neden hep böyle oluyor? Arkadaşlar başka karakter, e, uzaylılarımıza dön dönüşelim hemen. Ben Four Arms'ı pek sevmiyorum. Dört kol. Of, Heat Blast'a dönüşüp. Aslında Heat Blast'a dönüşmemiz gerek yok şey için. Ha arkadaşlar bir de şöyle bir dış görünümüze, görünüşümüze bakalım. Gayet büyük yani. Eline bir şey alalım. Şunu alalım. Yok, yine aynı. Arkadaşlar biraz süpürge sesi gelebilir. Ben başka bir yerdeyim çünkü şu anda. Hiçbir şey de kıramıyoruz. Kırma olarak şuraya ben bir yeri yakmıştım ama. Ha, şurayı yakmıştım. Ben, ama hiç yan. Ne oluyor ya? Hiç anlamadım ki Four Arms'la böyle bir şey oluyor. Heh. Hayır ya, neden Return Home dedim ki? Aşırı hızlı koşuyoruz şimşek hız olarak. Tüm ataklarını falan size göstereceğim. Şöyle drag left. Bu da bu drag right. Sağda olduğumuz için. Ha, şimdi deneyelim. Ha, ışınlıyor bunlar da bize Ender Pearl atmış gibi. Şöyle bir şey var bir de burada. Şöyle.
Fırtına. Bu da arkadaşlar bunu ekstra hızlı yapıyor. Bakın. Of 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 of. Şimdi tabii ki de belli bir süresi var. Bitecek şimdi ve bitti. Arkadaşlar şimdi o zaman biraz hava vakti. Çıkamadım. Ama şu ateşten nasıl çıkacağız? Durun ya, ben size buraya çekebilirim. Keşke şu ateş... Aa, yanıyorum. Su lazım. Hayır. Hayır, yanıyorum. Arkadaşlar ölmem inşallah yana yana. Heh, ölmedik. Böyle şehri ya da turlamak için ya da böyle sizi takip eden bazı robotlar da oluyor. Bak mesela şurada gördüğünüz gibi yani o bizi takip edemedi çünkü biz aşırı hızlıyız. Ama fırtına da aşırı işe yarıyor. Saldıran biri varsa size. Hemen hızlıca hızlı gidelim gidelim. Ne haber robot? Ne haber ne haber ne haber? Ha, hadi hayvan. Hadi güle güle, çok yakalarsınız. Lan? Hii, yakalarsınız dedik de yakaladılar harbi. Gir şuraya, gir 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 gir. Hii, durduk durduk durduk, koş. Ah, koşuyorum koşuyorum koşuyorum, bir robot var karşımda. Öleceğiz. İyi canım. Ee, hayır. Merhaba. Her yer robot kaynıyor ya. Ekrana basılı tutuyorum. Arkadaşlar çok hızlı şekilde koşuyorum ben. Arkadaşlar benim burada robotlar sizi kovalıyorsa bence yapacağınız en iyi taktik şu, acıkmamanız da gayet iyi bence. Arkadaşlar şurada bir yerde plaj olmalı. Ben plaja gidiyorum şu anda. Plaj yok. Plaj. Heh, arkadaşlar galiba plaj buralarda bir yerde olması gerekiyor. Hadi plaj. Aa, plaj yok. Lan üç tane miydiniz biz? Ben bir tane sanıyordum. Neyse çok da umurumda değilsiniz zaten. Arkadaşlar koşmamız gerekiyor. Ya plaj yok. Aman ya. Tamamdır, siz kaşındınız. İki dakika bir dönüşmeme müsaade edin, hemen dönüşeyim. İşinizi bitireyim.
Allah! Lan sen neden geliyorsun? Gel lan, bunu sen istedin. Lan! Dur arkadaşlar, bu pozisyonda durayım da girmiyor yanıma, gelemiyor. Oh. Allah'ım ya, şuraya bir Omnitrix koyayım da senin icabına bakar Omnitrix. Hadi Omnitrix. Hadi ya arkadaşlar, çok o benim yanıma gelirse işim bitir. Biraz dibime gelirse. Adam gibi basabilsek o da bir şeydir. Red mi? Ben red istemiyorum ki. Aman red red'dir. Seni, seninle işimiz var köpek. Ekranı gör. Red çok güzel zıplıyormuş. Yok. Abi artık buraya kimse giremez. Gire giremez. Şunun üstüne bırakayım. Hop. Gel bakayım Omnicyber. Şimdi ben Heat Blast'la şu şeyin işini bitireceğim. Şok yok değil. Tamam, bunu sen istedin. İlk önce bir kafanı zıplayayım da. Al sana. Al, bu da benden sana kapak olsun. Gel buraya. O ne oldu? Ne oldu? Yaklaşamıyor mu? Yazık. Heh. Ben şuraya geri çıkayım da şey dönüşeyim. Neydi senin adın ya? Jetray. Jetray'e dönüşüp gitmek istiyorum buradan. Hiç istemiyorum burada kalmayı. Şu dükkana girelim.
Fly. Uçuyorum. A, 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 a. Ben neredeyim? İyi uçuyorum. Arkadaşlar duvarın içine giriyoruz ama geçebiliyoruz bazen. İyi uçuyorum. Çok iyi. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop şuraya iniş yapalım. İniş başarıyla yapıldı mı? Yapıldı ha. Arkadaşlar size göstereceğim bir iki uzaylı lan. Heh. Daha var ama onları son bölümde göstereceğim. So, yani bu bölümü on like atarsanız diğer bölümünü de getireceğim. Ama bazıları kapalı, şöyle look at diyor. Basam acıktım. Heh, geri. Mod bozulmasın da. Mesela şu kayayı sonra göstereceğim. Bu neymiş? Diamond Head'i arkadaşlar şimdi göstereceğim. Bu da son. Diamond Head. Bas gaza. Bu da bunlar da yine sağlam. Her yere bu sefer her yere aktı. Böyle küçük küçük buz parçaları atıyor. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoya bir on like atarsanız sevinirim. İkinci bölümü de öyle gelecek zaten. Hoşçakalın ve bye bye.